Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mehir çorbası yapacağız. Adıyaman yöresine ait buğday, ayran, un, iki yumurtayla karıştırdığımız karışımı kaynayana kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Hiçbir şekilde bırakmayacağız. Yoksa kopar. Görüyorsunuz. En harlı ateşte asla bırakmayacağız. Bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kaynamaya başlayacak neredeyse. Az kaldı diyelim ona. Hala karıştırmaya devam ediyoruz. Bayağı karıştıracağız. Yemesi çok güzel ama yapması bayağı uğraştırıcı bir çorba. Hala devam ediyor. Yani az kaldı ama henüz bir kaynama belirtisi görmüyorum ben de. Görüyorsunuz, çok uğraş bir çorba, çok emek veren bir çorba, emek isteyen bir çorba. Evet, şu an kaynamaya başladı. Bunu böyle kısık ateşte yarım kapak yapıp bayağı böyle bir iki saat kaynayacak. Görüyorsunuz. Fokurdadı. Artık karıştırmasak da olur. Bu bayağı pişecek artık. Mehir çorbası.
Görüyorsunuz. Yazdan yaptığımız patlıcan ve biber sürülmesini dondurucudan çıkarıyoruz. Şöyle biraz açıyorum erisin diye. Mehir çorbamız piştikten sonra pişmesine yakın bunları içine koyacağız. Çorbamızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle bütün patlıcanı koyuyorum ve karıştırıyorum. Eğer yazdan yaparsak bu işlemi, içine çiğ patlıcan, çiğ biber koyuyoruz. İçinde piştikten sonra onları çıkartıp soyup, pardon önce soyuyoruz. Sonra çıkartıp eziyoruz. Tekrar içine koyuyoruz. Ama bu kış çorbası olduğu için, kışlık patlıcan güzel olmadığı için yazdan yapılmış suyulma dediğimiz dolaba koyduğumuz ondan yapıyoruz. Şöyle bir taşım kaynayacak, özleşecek, sonra indireceğiz. Evet, son halini tabakta olarak tekrar göstereceğim. Bu mehir çorbası için böyle üç büyük baş soğan, hiç elimizi korkak alıştırmıyoruz. Doğruyoruz. İyice kavrulacak bu. Bayağı kavrulacak yani. Bayağı kavrulacak. Az kaldı. Çorbanın üstüne koyduğumuz zaman sanki kavurma koymuşuz gibi gözükecek. Şöyle iyice pembeleşince sürekli karıştırıyoruz artık. Her yeri aynı kavrulsun diye. Eğer burası bırakırsak hemen sağında solunda yanıklar oluşur.
Hiç bırakmıyoruz. Evet, biraz uğraştırıcı bir yemek ama gerçekten çok güzel bir yemek. Daha pembeleşecek biraz. Evet, soğanımız oldu, görüyorsunuz. Böyle olacak işte. Böyle turuncu renk alacak. Yanmayacak. Turuncu renge dönüşecek sadece. Bu böyle çok güzel oluyor tadı. Şimdi bunu indiriyoruz ateşten. Çorbanın kendisiyle buluşturunca tekrar çekeceğim. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi çorbamın kıvamı böyle olacak. Daha da katılaşacak bu biraz daha. Biraz daha iyice soğuyacak. Sonra onu soğanla buluşturacağız. Görüyorsunuz. Ve final. Görüyorsunuz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorum yapabilirsiniz. İşte bu kadar. Mehir çorbası.